Selam arkada. Elmasım. Param. Arkadaşlar. Ne? Ne oldu ya? Elmasım. Param. Bugün bence para kasmamız gerek. Sizce? Ve bunu yapacağız. Evet, bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hemen gidip para kasmam lazım. Işınlanın. <clears throat> Robota. Bu çok ciddi bir durum. Elmasımı geri getirmemiz gerekiyor. Hemen. Crazy Run koş. Ah gitti neyse. Biraz hızlı olmamız gerekiyor. Ben bu parayla ne alırım ya? Hadi hadi biraz hızlı para kazanmam gerekiyor. Gidelim. Hadi. O nasıl ya? Bu daha çok şey olacak ama neyse. Kapılardan geçerken biraz zorlanabilirim ben. Ah kahretmesin. Ah koş. Pardon 100. Hop. Ah! Buradan çıkamıyorum ya. Bu kadar zıplama verdiniz madem. Niye oradan çıkamıyorum? Neyse moral bozmak yok. Buradan atlayabiliyor muyum? Yok. Allah. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Lan Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Kaybettik arkadaşlar. Geçmiş olsun. Hadi lan azıcık hızlı. Kameraman mı? Brahman. Bu zıplamayla da zaten hiç... Lan sonuncu oldum lan. Tuh sonuncu oldum. Para da vermediler çok.
Neyse, moral bozmak yok arkadaşlar. Gideceğiz, yapacağız. Daha para kasmamız gerekiyor arkadaşlar. Böyle olmaz. Bu ne ya? 530 bilet nedir? Biletim neden bu kadar az yani? Hah, ben bu oyunda çok iyiyim. Kesin çok iyi para kazanırım. Tur. Gidelim, gidelim. O bu sefer benimle yaşayacak biri var. Bir sonraki turuma hiç kimse yok ama. Hadi. Lan oha. Ne yazıyor? Ha. Tamam. Bundan kaç tane görüyorsun? Arkadaşlar sessiz olduğuma bakmayın. Ben böyle şeylerde şey oluyorum fazla. Bu çok bastı. Bence kaybedecek. Yes. YouTube'a çıkartacağım mı bu videoyu ya? Kaka çıkartıyor bokçuk. Ama çıkartacağım. Biraz zormuş bu. Kaybetti, direkt bokçuk çıkarsın zaten. Ben şöyle şeyler yapar mıyım? Hiç saymam bu arada arkadaşlar. 22 tane varmış. Ben 21 falan yapmışımdır ya. Yes. 22 yapmışım. Bu hep bir farkla kaybediyor. 23 basıyor. Oo, zor seviyeye geldik arkadaşlar. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar şey oh be, konuşamadım. Şey hani şey var ya, beyaz yol, ben onu büyüttüm. Gösteririm. 27 basmışım. Bu benden kopya çekti zaten.
Neyse ama çok bastım inşallah yani. 400 TL'm oldu arkadaşlar. Ama bu kadar yetmez. Birkaç kere daha yapmamız gerek. Başka şeyler, başka şeyler, başka şeyler. Sesim artık kısıldı ya. <clears throat> Tamam arkadaşlar. Sizin için hadi şuna da girelim. Turbo Rice'ı deneyeceğim. Rekorum 4. 4 hakkım var bunu oynamak için. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar böyle şeylerde ben hiç sessiz kalmam. Yani istediğiniz kadar konuşurum. Arkadaşlar bu arada bazıları benden canlı yayın videosu izliyor. Yapamam arkadaşlar. Çekemem ben canlı yayınla. Zaten daha doğru düzgün abonem yok arkadaşlar. Sizden bilgi vereyim. Canlı yayın ne zaman yaparım bilmiyorum arkadaşlar yani. Ama isteyene yaparım yani. Takipçilerimle isteyen yani gelsin. Şuradan şöyle. Ah be. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Zaten güzel bir para kastık. Videomu beğenenler 3000 like atsın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.